İstanbul Beşiktaş'ta P K K terör örgütünün bombalı terör saldırısında şehit olan Malatyalı üç polis memurundan biri olan Yakup Çapat Ankara'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Akçadağ ilçesi Büyükköy Mahallesi nüfusuna kayıtlı yirmi iki yaşındaki Yakup Çapat'ın ailesi uzun süredir Ankara'da oturduğu için cenazede Ankara'ya defnedildi. Karşıyaka Mezarlığı'nda düzenlenen törene şehidin babası Mehmet, annesi Asiye ile kardeşleri Naciye ve Yurdagül'ün yanı sıra Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Ankara Emniyet Müdürü Mahmut Karaarslan, Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak, silah arkadaşları ile vatandaşlar katıldı. Şehidin yakınları şehit polisin tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Kılınan cenaze namazının ardından şehit polis Çapat, Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Babanın gülüydün yavrum. Yavrum, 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 yavrum.